Merhaba arkadaşlar, tercihlerle karşınızdayız. Hemen size tıp fakültesi ile ilgili videomuza başlayalım. Tıp fakültesi arkadaşlar, öncelikle bu sene toplam kontenjan 2020 YÖK'ün açıkladığı 16.448 tane kontenjan ayrılmıştır tıp fakültesine arkadaşlar. Tıp fakültesini tercih etmenin şartı başarı sırasınızın ilk 50.000 olması gerekir. İlk 50.000'e girememişseniz tıp fakültesini yazamazsınız arkadaşlar. Hem devlet üniversitesi hem vakıf üniversitesi hem de yurt dışında, yani Kıbrıs'ta eğitim görmek isteseniz dahi ilk 50.000'e girmeniz şarttır arkadaşlar. Devam edelim hemen. En yüksek 10 üniversiteyi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. En iyi üniversiteler İstanbul Medipol Üniversitesi, Koç Üniversitesi, İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi. Bakın bunlar çok önemli. 2019 YKS sırası arkadaşlar 77. öğrenci, 108. öğrenci, 313. öğrenci. Genel kontenjanlar da burada 10, 14, 50 şeklinde ifade edilmiş. Neden hocam Medipol Üniversitesi 10 kişilik mi? Hayır arkadaşlar, tam burslu olarak 10 kişi. Bunun %50 burslusu 20 kişi bakın. %50 burslusu arkadaşlar. Daha doğrusu İngilizce olmayan burslu sayısı 17, bakın dikkat edin. Hacettepe Üniversitesi 160 kontenjanı var. En büyük devlet üniversitelerinden birisi. İngilizce eğitim veriyor. 904. öğrenci yerleşmiş arkadaşlar. Bu noktada böyle en yüksek 10 üniversiteyi karşınıza getirdik arkadaşlar. Peki bununla yetinmedik. Hemen devlet üniversitelerinin içerisinde arkadaşlar en düşük 10 devlet üniversitesi hangisidir? Arkadaşlar tıp fakültesine en düşük sıralamasını alan 19.700. sırayla arkadaşlar Kafkas Üniversitesi, Kars'taki üniversite kontenjanı 100 lira arkadaşlar. Siirt Üniversitesi kontenjanı 30. Erzincan, Adıyaman, Yozgat gibi üniversiteler arkadaşlar. Yine Niğde'de Ömer Halis Demir Üniversitesi arkadaşlar 100 kişi kontenjana sahip ve 18.699. öğrenciyi almış. Bu da en düşük 10 devlet üniversitesidir diyelim arkadaşlar. Peki daha düşük sıralamaya sahip olanlar var mı? Sonuçta 50.000 başarı sırasından bahsediliyor. Evet arkadaşlar, vakıf üniversitelerinin ücretli ya da %25, %50 indirimli şeklinde ödenen kısmıyla ilgili en düşük üniversiteleri hemen paylaşalım sizlerle. Vakıf üniversitelerinde arkadaşlar hemen bir filtre koyduk Excel programımıza. Dedi ki hemen vakıf üniversiteleri V şeklinde karşımıza gelsin. Bütün vakıf üniversiteleri geldi. Yalnız burada 2019 YKS puan kısmında 3 nokta bulunan ifadeler neydi arkadaşlar? Yeni açılan bölümler henüz puanı belirtilmemiş. Bu noktada arkadaşlarım hemen devam edelim. Peki 2019 YKS'ye göre bir önceki sene Vakıf Üniversitesi, Altınbaş Üniversitesi arkadaşlar İngilizce ücretli olarak 49.577. öğrenciyi almış. Buradaki özel açıklamalar kısmına dikkat etmemiz gerekir. 5, 17, 19, 21, 28, 60, 166 şeklinde. Bu özel koşullara neden dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar? Çünkü bazı yerlerde İngilizce programı uygulanıyor. Bazı yerlerde zorunlu İngilizce, bazı isteğe bağlı İngilizce veyahut en önemlisi arkadaşlar sizler için eğer ücretli ya da %25 indirimli, %50 indirimli kazanacaksanız Fiyatıdır bu üniversitelerin. Bu üniversitelerin fiyatları arkadaşlar bu özel açıklamalar kısmında yazıyordur. Kendi üniversitenin sitesinde de not olarak bulabilirsiniz ama siz tercihte bulunacaksanız arkadaşlar bu özel açıklamalar kısmını kabul etmiş sayılıyorsunuz. Dolayısıyla bunları dikkatli bir şekilde incelemenizi istiyorum. Hemen ben de size örnek bir inceleme yapacağım. Buradan hemen seçelim arkadaşlar. Altınbaş Üniversitesi 49.577. öğrenciyi almış. Yalnız ücreti almış. Hemen merak ediyorsunuz ücret ne kadar? Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım hemen geldim. Bakın öncelikle tabii 5. açıklamalar kısmı ne demektir? 5. açıklamalar kısmı arkadaşlar yani 50.000 barajının olduğunu ifade ediyor şu kısımda. Tamam. 17.si ise başarıyla tamamladığı zaman tamamlayamayanlar, yani hazırlık programının arkadaşlar ilişki kesileri, bakın buna dikkat edelim. Daha detaylı okursunuz siz. Tabi tercih kodunu yazdığınız zaman I sistemine, yani öğrenci sistemine buradaki koşullar sizin karşınıza gelecektir. Bunları onayladıktan sonra tercihiniz tamamlamış olacaktır. Yine bir yıl zorunlu İngilizce programı vardır. Öğretim dili İngilizcedir. Zaten biliyorsunuz İngilizce olduğunu. Burada öğrenim ücreti, muafiyeti, burs, para, yurt, yemek vesaire benzeri mütevelli heyeti tarafından arkadaşlar duruma göre tefe, tüfe, yani enflasyon karşısındaki değer artışına göre bu fiyatlar seneden seneye artışta gösterilebilir. Ama üniversite öğretim 6 sene boyunca da aynı ücreti talep edebilir her sene için. Burada hemen Altınbaş Üniversitesi'nin hemen bakın arkadaşlar tıp fakültesine dikkat edin, 87.450 yani 90.000 civarında bir ücreti sahip arkadaşlar. Yani 90.000 lira verdiğiniz zaman ve ilk 50.000'e girdiğiniz zaman arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Tıp fakültesi okuyabiliyorsunuz. Bunu da göz ardı etmeyin. Peki yine aynı şekilde devam edelim. Altınbaş Üniversitesi var arkadaşlar. Ücretli olarak almış bakın. %25 indirimli olarak almış 46.000. öğrenciye. İngilizce ücretli yine aynı şekilde İstanbul Okan. Bu şekilde vakıf üniversiteleri arkadaşlar. Dikkat ettiğimiz zaman 20 binlerde, 22 binlerde de tıp fakültesine arkadaşlar yerleştirme oranı sahiptir. 17 binlerde var mıdır? Kesinlikle vardır arkadaşlar. 18 binlerde de vardır, bakın dikkat edin. Çünkü 16.448 kontenjan var. Dolayısıyla 17 binci öğrenci her zaman yerleşemeyebilir. Bu noktada mesela KATU Karatay Üniversitesi Konya'da arkadaşlar Vakıf Üniversitesi %50 indirimli. Yani 90 bin civarında bir fiyat olduğunu düşünürsek %50 indirimden 45 bin TL'ye 4-6 sene boyunca bu ücreti ödeyerek eğitim öğretimini tamamlayabilir. 17.192. sırayı almış bu noktada. Başarı sırası çok önemli sizler için. Bir de okul birincileri için arkadaşlar hemen bir okul birincileri kontenjanlarına gidelim. Kaç tane okul birinci kontenjanı var? Bunlara bakalım ve hangi üniversiteler var ona bir değerlendirelim. Okul birincileri arkadaşlar yaklaşık 371 tane okul birincisi kontenjanından üniversiteleri tercih eden öğrencilerimiz vardır. Arkadaşlar mesela sadece okul birincisi 2 tane almışlar İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi. Tabi bu iki kişinin tabi YKS sıralaması tabi en iyi 313 olması gerekiyor.
Bu noktada peki avantaj var mıdır? Vardır arkadaşlar illaki. Dolayısıyla bazı üniversitelerin buradaki okul birinci kontenjanından tercih edecekseniz buradaki şu sütundaki sıralamaları değerlendirmeniz tavsiye ediyorum sizlere. Ve bir de arkadaşlar Kıbrıs'ta okumak istiyorsunuz. Hemen bakalım Kıbrıs'ta neler var. Evet, Kıbrıs'ta tıp var mı? Tabii ki Kıbrıs'ta da tıp var arkadaşlar. Sıralamasına dikkat edelim. 15.000. öğrenci arkadaşlar tam burslu olarak alınmış. 5 kontenjana sahip. Neresi arkadaşlar? Gazi Mogosa Doğu Akdeniz Üniversitesi. Bu şekilde ama tam burslusu bu. Ücretli olarak okumak isterseniz de şu an elimizdeki verilere göre 2019 verilerine göre tıp fakültesi %25 indirimli olarak 47.651. öğrenciyi Yakın Doğu Üniversitesi almış. Bu noktada kontenjanı da arkadaşlar gayet iyi. 76 kişilik bir kontenjana sahip. Kıbrıs'ta da okumak isterseniz ya da yurt dışında bu şekilde üniversiteler karşınıza geliyor sevgili arkadaşlarım. Bakın Bakü'de var mı? Bakü'de de var. Tıp fakültesinin ücretli 40 kontenjanı sahip. Arkadaşlar 30.556. öğrenciyi almış. Dolayısıyla Bakü'de de yani Azerbaycan kardeş ülkemizde de tıp fakültesi okumak isterseniz 30.000'e girmeniz gerektiğini 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde bir hedef belirlemeniz gerektiğini söyleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, örnek bir tercihle bitireceğiz videomuzu. Örnek bir tercih diyelim ki sıralamanız 15.000 civarında. Peki bana hangi üniversiteler gelebilir? Kaç bin ileriden kaç bin geriden tercih yapabilirim? Bunu değerlendirelim. Arkadaşlar en büyük değerlendirmeniz şu olacaktır. Tıp fakültesinin kontenjanı 16.448'dir. Dolayısıyla sen 15.000'deysen yerleşecektirsin. Ama hangi üniversiteleri seçeceksin? Bunları arkadaşlar şöyle bir eğer 15.000'deysen bu limitini 7.000'den geniş tutabilirsin. Hemen 7.000 ile buna bir sayı filtresi takmak istiyorum. Hangi arada tercih yapmanız gerekiyor? 15.000'deyseniz arkadaşlar 7.000'den düşünebilirsiniz. 7.000 ile arkadaşlar 20.000 arasında tercihlerinizi değerlendirmeniz gerektiğini düşündüğümüz zaman bakın burada İstanbul Medeniyet Üniversitesi. Tabi diyeceksiniz ki ben Vakıf Üniversitesi'ne gitmek istemiyorum. Tamam, hemen buradan Vakıf Üniversitesi ve yurt dışını çıkartıyoruz. Devlet Üniversitesi olarak karşınıza geliyor. 7.000. sırada neler var arkadaşlar? Medeniyet, Eskişehir, Bursa, bu şekilde üniversitelerden yani İzmir, Kocaeli, Çukurova gibi üniversitelerden tercihlerinizi sıralayabilirsiniz. Ama siz 15.000'deyseniz arkadaşlar size gelebilecek aralık arkadaşlarım şu şekildedir. 12.000 civarından tercih yapmaya başlarsınız. 12.000'den işte bu şekilde devam ederek en son arkadaşlar 17.000 18.000 civarında tercihlerinizi yazdığınız zaman siz eğer ki 15.000'deyseniz kontenjan arttı 16.448 arkadaşlar. Dikkat edin, en önemli şey o. Buradan nereye gidebilirsiniz? Şu aralıkta bölümlere gidebilirsiniz, üniversitelere. Bu şekilde bir tercih gelmiş olabilir sizler için.
Tabii sizler değerlendireceksiniz. Bu noktada kendi kafanıza takılan soruları yorum kısmına paylaşabilirsiniz. Yani siz eğer 15.000'deyseniz 16.000'in 16.000 sıralamayla almış olan Düzce Üniversitesi'ne yerleşme ihtimaliniz vardır. Aksaray'a vardır, Amasya'ya vardır. Bu şekilde İnönü Malatya İngilizce eğitim veriyor. Bakın dikkat edin. 15.484 bu şekilde yerleşebilirsiniz. 15.000'deyseniz yani aralığınızın 7.000 ile 20.000 arasında tutmanız gerekiyor. İşte 7.000 civarında 5 tane, 7.000 10.000 arası 5-6 tane, işte 10.000 15.000 arası 5-6 tane. Bu şekilde arkadaşlar tercihlerinizi yapabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın. İyi tercihler.